Adana'da şehit aileleri Kurban Bayramı'nın ilk gününde şehitliklere ziyarette bulundu. Adana Garnizon Şehitliği'ne gelen aileler dua ederek Kur'an-ı Kerim okudu. Evlatlarının mezarı başında bayram geçiren aileler, Türk bayraklarıyla donatılan mezarlardaki çiçekleri suladı. Şırnak'ın Cizre ilçesinde 2016 yılında teröristlerle girilen çatışmada yaralanan ve tedavi gördüğü GATA'da şehit olan jandarma uzman çavuş Enver Buğur'un annesi Sevim Buğur, bayramın kendileri için buruk geçtiğini söyledi.
Üzgünler, üzgünlükler, şunlar. Söyleyecek bir şey yok kızım. Konuşacak olsak bitmez. Bitmez konuşmalarımız.
Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde 2016 yılında yolu trafiğe kapatıp bazı araçları ateşe veren teröristlere güvenlik güçlerinin müdahalesi sonucu çıkan çatışmada şehit düşen özel harekat polisi Ebubekir Durmuş'un babası Ahmet Durmuş da Buruk Mezarlığı'ndaki oğlunun mezarını ziyaret ederek dua etti. Bütün şehit ailelerine sabır dileyen Durmuş, "Yaşayan ölü gibiyiz, ayaktayız ama ölü gibiyiz" ifadesini kullandı.
Bayram olmasa da cuma günü, pazar günleri geliyorum efendim. Yani bizim için yani yeme, içme, gezme yani bitmiştir. Evet.